Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut, yanımda Deniz var. Deniz, nasılsın?
İyiyim.
Bugün Ninja Parkur'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Önce işte burada kalmıştık, buraya en son geçtik. Ne diyor? İçeride mevzu var gibi. Dur şimdi. Şurada bir şey var mı? Süt var. Sütü alırım yanıma. Bir tane.
Tamam, ben aldım.
Aha! Galiba birimiz bak. Dur bir. Deniz nereye? Buraya gideceğiz.
Tamam.
Bak. Şimdi bak, birimiz içeri dalsın, ben onları çekeceğim buraya doğru. Sen içeri doğru koşacaksın.
Tamam.
Tamam. Sen direkt koş içeri doğru, bana gelsinler doğru. Ben vurayım bir kere. Kaç.
Ah!
Ah.
Sen de mi düştün?
Hayır, ben düşmedim. Ben şu an...
Son TP attım. Spawn.
Heh, arka tarafında. Ben buraya geçtim de. Dur şimdi bak. Ben içeri doğru... Tamam, sen içeri doğru koş, ben burada hepsiyle ilgileneceğim. Veya ben içeri doğru koşayım. Hem koş. Ben burada duyuyorum onları arkadan. Arkadan kendime doğru çekiyorum bazılarını.
Yes.
Gel.
Hayır.
Kaçtın mı? Düğmeye basıp girdin mi?
Düğme yok. Ha. Hayır.
İçeride girdim.
Ah be. Düğmeye tıkladım ama giremedim.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Aa!
Hayır. Oha.
Bura nere? Sana TP atmam gerek.
Girdim.
Ah, tamam ben de burada. Tamam. Geldim. Aha. Düştüm.
Gelsene.
Dur.
Tamam tamam, ben yaparım parkuru.
Hı. Tamam, geçtim buraya. Şuraya spawn point attım.
Ben de atayım.
Allah.
<laughs>
Ciddi misin?
Ah, ben de düştüm.
Hop. Yep. Abi niye zıplayamıyorum?
Ben direkt öldüm.
Ben zıplayamadan düşüyorum. Uyuz oldum yerine bu. Şimdi.
Bu ne ya? Yanında da uyuyorum.
Ha, aa! TP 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 TP. Ah.
Ben de öyle bir spawn point çekmişim ki yanında. Hadi F.
Aa, geçtim. Geçtim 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 geçtim.
Ben geçemedim.
Böyle bir parkur prosu olarak böyle bir hava olur. Aa. Mükemmel düşüyorum ya.
Aa, burada zombiler var.
Şey ya, Rapid Sniping benim ilk şeyimdi. O J.R. Robinson da şey benim önce arkadaşla çektik.
Öf yine.
Güme gitti zaten, buraya kadar gelebilmiştik. Aa, geçtim.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Dayanamadı. Psikolojisi bozuldu çocuğun.
Lan.
Burayı da geçtim. Spawn point.
Her yerde spawn point çekmeye başladık artık. Yani bu map artık bu bölümde bitsin ya.
Aynen.
Vallahi bu map 2 bölüm sürer mi ya?
Ben düşmeyeceğim. Hadi atlayamadım. Ben game mode'da yapıyorum ya. Burayı da yine geçemedim.
Game mode'a geçme ya.
Tamam.
Yani bazen çok zor kaldığında da çok geçme game mode'a.
Hadi oh be geçtim.
Lan geri geri düşerken düşüyorum ya. Geçemiyorum. Ya geçemiyorum.
Aa! Çok kötü düştüm.
Geçemiyorum. Abi. Ama bu yaptığınız ayıp ya. Bu yaptığınız ayıp. İnsan insana bunu yapar mı?
Evet yapalım bence.
Hayır, sonra render olayı. Render denilen bir baş belası var ya bak.
Oh geçtim.
Artık bak son atlayışım geçemezsem TP atacağım.
Hadi. Onlar çok iyi vermedim.
TP'ye atarım. Acımam, atarım TP'ye.
Oh ben bitirdim.
Lan. Dur bekle. Hı. Ne oldu?
Ve
Vagon var mı içinde?
evet.
Bindim.
Bitmiş.
Ha, video bitti. Aa. Aa, çok erken.
Ring.
Arkaya. Abi niye arkaya şey veriyor ya? Ya korkuyorum.
Tamam.
Nasıl iniyorduk lan bundan? Shift mi ha? Ne oldu, ne diyor? Önceki parkurumuzu oynamadıysanız tuşu tıklayın. Önceki parkur lan. Bir basacağım, merak ettim. Ha, linkini vermiş, tamam. Ya video bu kadarmış ya. İyi, kısa bir video çıktı bu. Final.
Ve
Daha çok bu tür parkurlara gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Deniz ne yapıyorsun Deniz? Deniz ne yapıyorsun?
öldüm.
Deniz ne yapıyorsun? Dur. Parkur geri doğru yapacağım ben bir kere, dur.
<laughs> Yaptım.
Tamam, ben çok şey yaptım galiba. Kaşındım. Galiba. Dur tamam, TP atayım, orada videoyu bitiririz.
Tamam.
Hı, geldim dur. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Daha çok parkur videoları gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz. İyi günler, görüşmek üzere. Bay bay.